Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç hamur yoğurmakla uğraşmadan kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir pizza tarifi hazırlıyorum. Daha önce hiç sulu hamurdan pizza hazırladınız mı? Eğer hazırlamadıysanız bu tarifi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. 2 adet yumurtayı yoğurma kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı süt, yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra çırpmaya başlıyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca birbirinden güzel tarifler için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Eklediğim malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine unun bir kısmını aldım. Bir turda bu şekilde karıştırdıktan sonra kabartma tozunu ilave edeceğim. Hamurumuzun içerisinde kullandığımız malzemenin ebatına göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de eklerken kontrollü ekleyin. Hamurumuz çok katı olmayacak, hafif akışkan bir hamur olacak. Bu tarifi hazırlarken sizler de kolaylığına şaşıracaksınız. Hemen 10 dakika içerisinde hazırlayıp fırına verebileceğimiz çok lezzetli bir pizza tarifi oluyor. Sadece evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğimiz çok lezzetli bir tarif oluyor. Sizler de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Artık okullar da açıldı. Çocuğun beslenmesine bugün ne koysam diye düşünen anneler için yeni bir alternatif olacağına inanıyorum. Hamurumuzun kıvamı gördüğünüz akışkanlıkta olacak. Neredeyse kek kıvamında olması yeterli olacaktır. Hamurumuz artık hazır. Büyük boy bir fırın tepsisinin tabanına yağlı kağıt serdim. Üzerine de hamurun tamamını boşaltıyorum. Hamuru tepsinin her tarafına eşit olacak şekilde yayıyorum. Daha sonra üzerine önceden doğradığım biberlerden ekliyorum. Biberlerin boyutlarını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha uzun veya daha minik şekilde de doğrayıp yerleştirebilirsiniz. Hamurun üzerine ekleyecekleriniz tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde damak zevkinize uyan tüm sebzeleri kullanabilirsiniz. Tarifimi hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı bir şekilde ekliyorum. Gerektiğinde oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Hamurumun üzerinde 1 adet çarliston ve 1 adet kapya biber olmak üzere 2 çeşit biber kullandım. Pizzamızın üzeri için 1 adet orta boy domatesi küp küp olacak şekilde doğradım ve yerleştirdim. Daha sonra üzerine küçük küçük doğradığım sucukları ekliyorum. Sucuk kullanmak istemeyenler sosis de kullanabilirler. Tarifimi buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakırlarsa çok mutlu olurum. Elimden geldiğince tarifin tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat yine de kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Tüm malzemeleri ekledikten sonra üzerini kaşar peyniriyle kaplıyorum. Bir kase kaşar peyniri kullanıyorum. Yaklaşık olarak 1,5 su bardağına denk geliyor. Şimdi 200 dereceye önceden ısıttığım fırınımda pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pizzamız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızarmış. İlk sıcağının geçmesini bekledikten sonra hemen dilimlerini ayırıyorum. Gerçekten çok lezzetli ve bereketli bir tarif oluyor. Sizler de tarifimi beğeniyorsanız görmesini istediğiniz kişilere gönderebilir ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hemen bir dilim alıyorum ve sizlere yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hem yumuşacık, içi akışkan, çok lezzetli bir pizza tarifi oldu. Sizler de bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beğeneceğiniz tariflerden bir tanesi olacağına inanıyorum. Kanalımda birbirinden farklı ve lezzetli birçok tarif bulunuyor. Farklı ve lezzetli tarifler arıyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı ve küçük de olsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.